Milyonlarca emekli adayının yakından takip ettiği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi meclise gelmeye hazırlanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T hakkında kritik açıklamalarda bulundu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T son durum ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Hollanda, Almanya modellerinden bahsediliyor, bunlar doğru değil, masamızda sadece bir tane E Y T formülü var, kamuoyunda konuşulan modeller doğru değil, biz zaten altmış iki yaşında çalışanları emekli ediyoruz, ilgili kurumlarla da çalışmalar sürecek ve ortak noktaya ulaşıldığında Cumhurbaşkanımıza sunulacak, kabul görürse kamuoyuyla paylaşacağız, açıklamasında bulundu. Güzel haberler gelmesi dileğiyle, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.